Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar sevgiler. kırk altı günde T Y T Türkçe kampının on altıncı gündeyiz ve bugün zarflarla ilgili muhteşem sorular çözeceğiz ve dün anlatmış olduğum zarf konusunu iyice pekiştireceğiz. Bak, soru çözümü çok önemli gençler. Çünkü dil bilgisi kolay. Dünkü videoda da görmüşsünüzdür. Yani anlattığım birçok şey zaten hocam biz bunu biliyoruz ki dediğinizi duyar gibiyim. İçinizden bunu diyorsunuz ama zor olan kısım neresi biliyor musunuz? Zor olan kısım soru çözmek. Soru çözmeden önce mutlaka bu soru çözümlerini öğretmenlerinizden dinleyin. Bakın öğretmenleriniz nasıl çözüyor, nelere dikkat ediyorlar, hangi ince ayrıntılar gözlerine çarpıyor. Siz de seyrederseniz bu ince ayrıntılar sizlerin de gözüne çarpmaya başlar. O yüzden bu soru çözümlerini mutlaka seyredin. Sonuna kadar dikkatlice seyredin ama öncesinde tabii ki sen çöz. Öncesinde sen çöz ki zorlandığın yerleri tespit et. Nereleri atlamışsın, nereler gözünden kaçmış bunu tespit et bu videoları seyrederek. Bu soruyu gençler bu dil bilgisi soru bankasından çözeceğiz. Ödev olarak vermiştim sayfa altmış dokuzda test bir zarflarla ilgili on üç tane soru var. Hadi bakalım, ben hazırım. Sen de hazırsan sorular ekrana gelsin. Gelsin, ben de şöyle tekrar soru bankasına göz atayım. Başlıyoruz. Ve sorular karşımızda. İlk soruyu şöyle yaklaştırıyorum. Ve ilk sorumuz gençler diyor ki bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde zarf yoktur? Şöyle bakalım birinci cümle. Metin dayı Uzunpınar köyüne at sırtında üç gün sonra gelebildi. Şimdi yüklemi buluyorum, tamam mı? Zarfla fiilimsiler, yüklem, bunlar çok önemli. O yüzden yüklemi buldum. Gelebilmek. Ne zaman gelebildi? üç gün sonra gelebildi. Bu nedir? Bu zaman zarfıdır. O zaman bunu buldum. A'da var. Bunu geçtik. ikiye bakıyorum. Köyde attan indiğinde bayılacak kadar yorulmuştu. Yorulmuştu yine yüklem. Ne kadar yorulmuştu? Bayılacak kadar yorulmuştu. E bu da yine nedir? Durum zarfıdır. B'de eledim. üçe bakıyorum. Atının başını çekerek, sendeleyerek köyün içine doğru yürüdü. Nasıl yürüdü? Atın başını çekerek, sendeleyerek. Bak komple burası nedir? Durum zarfıdır. Burada da durum zarfını bulduk. O zaman C'yi de eledim. dörde bakıyorum. Yorgun adam köyün orta yerinde durdu. Durdu. Nasıl durdu? Yok. Ne zaman durdu? Yok. Ne kadar durdu? Yok. Nereye durdu? Yok. Cevap alamıyorum. Yani zarfı bulamıyorum. Yapacak bir şey yok gençler. Burada zarf yok. Doğru cevabımız bu. Ama beşe de bakacağız. beşteki zarf nerede? Derin derin soluk almaya başladı. Başladı. Bak yüklem. Bir de soluk almaya derken burada isim fiil var. Nasıl soluk almaya başladı? Derin derin soluk almaya başladı. Bu da ikileme şeklinde zarf olarak karşımıza çıkmış durum zarfıdır.
O zaman bunu da eledik. Doğru cevabımız zaten D'ydi. Bulduk ve ikinci soru gelsin. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman zarfı ve durum zarfı kullanılmıştır diyor. Yani aynı cümlede hem zaman zarfı hem de durum zarfı olacak. Hadi gel bulalım. Akşam güneşi dağın ardından usul usul batıyordu. Bak batıyordu, yüklem. Nasıl batıyordu? Usul usul batıyordu. Bu da durum zarfı. Peki akşam güneşi burada zaman zarfı mıdır? Burada zaman bildiriyor. Hayır, güneşin adı akşam güneşi. Yoksa zaman anlamında akşam demiyor. Ne zaman batıyordu? Akşam batıyordu demiyor. Akşam güneşi batıyordu diyor. Yani zaman yok gençler. Dolayısıyla bunu maalesef eledik. B'ye bakıyorum. Yarın akşam ona güzel bir akülü araba getirecek amcası. Getirecek yüklem. Nasıl getirecek? Cevap yok. Peki ne zaman getirecek? Yarın akşam. Bak bu da zaman zarfıdır. Ama durum zarfı yok. O yüzden bunu da geçtim. D'ye bakıyorum. Gelecek yıl üniversite sınavına o da girecekmiş. Girecekmiş yüklem. Ne zaman? Gelecek yıl. Peki nasıl girecekmiş? Cevap yok. Sadece zaman zarfı var. Zaman zarfını bulduk. Bu da cevap olamaz. E'ye bakıyorum. İnsanın zor olanı başarması için çok çalışması gerekiyor. Gerekiyor yüklem. Nasıl çalışması gerekiyor? Zor olanı başarması için çok çalışması gerekiyor şeklinde burada bir zarf var ama yine zaman zarfı yok gençler. Dolayısıyla cevap C'de olmalı. C işaretliyorum ama bulacağım, kanıtlamam gerekiyor. Her yaz Ege adalarında herkesten habersiz tatilini yapardı. Yapardı yüklem mi? Yüklem. Ne zaman yapardı? Her yaz. Bu nedir? Bu durum zarfıdır. Tamam. Durum zarfını işaretledik. Peki nasıl yapardı? Herkesten habersiz yapardı tatilini. Bak bu da durum zarfı olacak. O zaman durum zarfı ile zaman zarfı var mı? Var C'de. Cevabımızı bulduk. İşaretledik ve üçüncü soru gelsin. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman zarfı kullanılmıştır? Basit gibi duruyor ama kafamızı karıştıran unsurlar var. Hadi gel bakalım A. Okyanus ile orman arasında sıkışmış küçücük bir kentten geçiyorduk. Geçiyorduk yüklem. Peki zaman var mı? Zaman yok. Hiç yok. O zaman bunu eledik. Helikopterler alçak uçuş yaparak şehrin üzerinde dolaşıyordu. Nasıl dolaşıyordu? Alçak uçuş yaparak ama zamanla ilgili bir şey yok. Bunu da geçtik. Göğün mavisinde yitip giden umutlarımız şehrin dar sokaklarına yayılmıştı. Ne zaman yayılmıştı? Yine cevap yok. Dolayısıyla bu da olamaz. D'ye bakıyorum. O dönemin teknolojisi düşünüldüğünde bu yapılar nasıl yapılmış acaba derken nasıl yapılmış burada nedir? Yüklemdir. Ne zaman yapılmış? Cevap yok. O dönemin teknolojisi burada zaman zarfı değil gençler, sakın ha kafanızı karıştırmasın. Nasıl yapılmış olan şey nedir? O dönemin teknolojisi burada öznedir. Yani burada zarf yok. Yok. Bunu da geçtik. E'ye bakıyoruz. Aracımla ilerlerken doğudan batıya tam ikiye böldüm kenti. Böldüm yüklem. Peki ne zaman böldüm? Aracımla ilerlerken, bak burada ken vardır. Ken zarf fiil vardır. Bu da muhtemelen o fiile zaman anlamı katar. Dolayısıyla burada zaman zarfı var. Bunu bulduk ve dördüncü soru Gelsin. Aşağıdakilerin hangisinde eylemi durum bakımından tamamlayan bir sözcük kullanılmıştır? Yani hangisinde durum zarfı vardır diyor. Bakıyoruz. Elif bu akşam ailesiyle dışarı çıkacağını söyledi. Söyledi yüklem. Nasıl söyledi? Cevap alamıyoruz. Yani durum zarfı yok. Geçtim. Bu çocuklar hepimizindir. Her zaman onları sevelim ve koruyalım. Sevelim ve koruyalım. Ne zaman sevelim? Her zaman. Bu nedir? Bu zaman zarfıdır. Ama durum zarfı yok. Nasıl sevelim? Cevap yok. Nasıl koruyalım? Cevap yok. C'ye bakıyorum. Babasının aldığı hediyeyi görünce çok mutlu oldu. Mutlu oldu yüklem. Ne kadar mutlu oldu? Çok mutlu oldu. Bu miktar zarfıdır. Ama durum zarfı var mı? Eh, yok gençler, D'ye bakıyorum. Küçük çocuğun yüzü oldukça solgun görünüyor. Görünüyor yüklem. Nasıl görünüyor? Solgun görünüyor. Bak durumunu ifade ediyor. Diyor ki görünüyor ama solgun, durumu solgun. E dolayısıyla bu durum zarfıdır. Doğru cevabımız D. Peki E'de ne vardı? Eşyalarını topladı ve gün doğmadan evden ayrıldı. Evden ayrıldı yüklem olsun. Daha doğrusu ayrıldı yüklem burada. Ne zaman ayrıldı? Gün doğmadan ayrıldı. Bu da zaman zarfı olacak. Yine durum zarfı yok. Dolayısıyla doğru cevabımız D'ydi. Beşinci soru gelsin bakalım. Bu sorumuz nasıl? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer yön belirteci kullanılmamıştır diyor. Belirteç nedir? Zarftır gençler. Kullanılmamıştır. Yani dört tanesinde yer yön zarfı olacak. Şimdi A'ya baktım. Annemin aşağı düşürdüğü mandalları tam yarım saat aradık. Düşürdü. Nereye düşürdü? Aşağı. Bak bu yer yön zarfıdır. Ders anlatırken ben bunun altını çizmiştim. Demiştim ki bak aşağı burada yalın halde mi? Evet. Yalın halde ise yer yön zarfı olur. Ama aşağıya deseydi şu şekilde, yani A, E yönelme hal ekini alsaydı o zaman isim olurdu. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Ek almadığı için, yalın halde olduğu için bu yer yön zarfıdır. B'ye bakıyorum. Meraklı çocuklar gözlerini kapıdan içeri dikip kimlerin geldiğini görmek için yarışıyordu. Dikip. Nereye dikip? İçeri dikip. Bak içeri yine yön anlamı katıyor. Yalın halde mi? Evet yalın halde. O zaman ben buna ne derim? Yer yön zarfı derim. C'ye baktım. Yukarı katta oturan yaşlı çifti iftar için yemeğe davet ettik. Bak davet ettik. Nereye ettik? Yok. Katta. Nereye? Yukarı katta. Yani cevap alamadık gençler. Dikkat ederseniz burada başka bir durum var. Buradaki durum ne? Düşün bakalım, cevabı senden istiyorum. Bunu geçen ders anlatmıştım. Buna benzer bir örnek vermiştim. Buldun mu? Ya harikasın, efsanesin. Bulmadıysan da bunu sakın unutma. Kat. Hangi kat? Yukarı kat. Bak kat burada isimdir. Ama dikkat edersen düşürdü burada fiilimsi. Dikip burada fiilimsi. Fiilimsiye nereye sorusunu sorduğum için bunlar yer yön zarfı oldu. Ama kat burada isimdir. İsimlere gelen, isimlerin öncesine gelip onları belirten sözcükler neydi? Neydi? Söyle bakalım. Sıfattı tabii ki. O zaman hangi kat? Yukarı kat. Bak bu ne olur? Bu işaret sıfatı olur. E dolayısıyla bu cevabımız olacak. Çünkü burada yer yön belirteci yok. Ama D'de E'de var mı? Tabii ki bakmamız lazım. Çünkü kanıtlamam gerekiyor. Trafiğin sıkışmasını engellemek için Önümdeki araçtan ileri gitmesini rica ettim. Nereye gitmesini? İleri gitmesi. Bak yalın halde yine bu da yer yön zarfıdır. Ev sahibinin yaklaştığını fark eden hırsız dikkatlice geri çekildi. Nereye çekildi? Geri çekildi. Bak yine yalın halde olduğu için ben buna yer yön zarfı diyeceğim. Yani burada da var ama C'de yoktu. Doğru cevabımız C idi. Ve altıncı soru gelsin. Altıncı sorumuz diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı zarfla sağlamıştır? Bak soru zarfı var mıdır demiyor. Soru anlamı zarfla sağlanmıştır diyor. Hangisinde? Şimdi tersten başlayacağım. Zaten tersten başlıyorsam direkt cevabı anlıyorsunuz ama önemli olan zaten cevap değil ki. Cevap kitaptaki cevap anahtarında da var. Önemli olan ben nasıl çözeceğim? Nerelerin altını çizeceğim? Önemli olan bu. O yüzden dikkatlice dinlemeye başlıyorsun. Tersten yani E'den başladık. Bu eski evde daha önce kimler oturdu? Bizimle paylaşır mısın? Bak bizimle paylaşır mısın? İkinci cümledir aslında. Burada ikili bir cümle vardır. Burada soru anlamı dikkat et. Soru ekiyle sağlanmış. Başka bir şey bakmaya gerek yok. Bu eski evde daha önce kimler oturdu derken kimler? Kimler soru anlamını sağlıyor? Kimler isminin yerine geçmiş? Yani Ayşe, Fatma, Kemal olabilirdi değil mi? E dolayısıyla ismin yerine geçiyorsa ben buna ne diyorum? Soru zamiri diyorum. Tamam. E'yi eledik, çarpı yaptık. D'ye bakıyorum. Doğum günü yaklaşıyor. Ona ne almayı düşünüyorsun? Bak ne var burada? Ne isimlerin yerine geçmiş. Mesela telefon almayı düşünüyorum. Pantolon, kazak, çorap vesaire vesaire. Bak isimlerin yerine neyi kullanıyorsam ne oluyor o zaman bu? Yine zamir oluyor. Ne zamir oluyor? Soru zamiri oluyor. Çünkü ne? Soru anlamı katar. C'ye bakıyorum. Orada işlerini ne gün bitirmeye planlıyorsun acaba? Bak yine ne var? Ama dikkat edersen öndeki ismi gösteriyor soru yoluyla. Ne gün? Ne gün? Pazartesi günü mesela. Salı günü ya da beşinci gün. Bak cevap verelim. Diyelim ki beşinci gün bitirmeyi planlıyorum. Beşinci gün ne olur? Sıfat olur. E o zaman ne nedir burada? Evet doğru bildin. Soru sıfatı olur. Tamam devam ediyoruz. B. Planlı çalışmanın nasıl yapılacağını bilmiyor musun hala? Bak nasıl var? E hocam nasıl da zaten soru zarfıydı. O zaman cevap B. Hayır değil. Dikkat et. Soru anlamı neyle sağlanmış? Nasıl? Evet burada soru zarfıdır ancak dikkat edersen cümleye soru anlamını katan bilmiyor musun sözcüğü oradaki soru eki olan mıdır? E o zaman bu da cevap olamaz. Bak o yüzden burada ince bir ayrıntı var. Sakın atlama. Atladıysan balık gibi ağa takıldın, kusura bakma. Ama Deniz hocanız sizi uyandırmak için var. O denize öyle balıklama atlamamanız için burada uyarılarda bulunmaya devam diyoruz. Bu da cevap olmaz. E dolayısıyla cevap A olmalı. Bakıyoruz. Tam olarak bir saattir ne dönüp duruyorsun tepemde? Bak ne dönüp duruyorsun? Ne eğer unutma. Niçin, neden anlamında kullanılırsa işte o zaman soru zarfı olur. Bu cümlede anlamı yani soru anlamını katan da burada nedir? Niçin manasında o zaman cevap A olacak. Bunu unutmayacaksın. Eğer ne Niçin? Neden anlamında kullanırsa soru zarfı. Eğer ne tam da burada olduğu gibi isimlerin yerine geçerse soru zamiri, tam da burada olduğu gibi öndeki ismi soru yoluyla gösteriyorsa o zaman da soru sıfatıdır. Bu bilgiler aklından çıkmasın. Çok önemli ayrıntıların yer aldığı bir soruydu ve yedinci soru gelsin artık. Çok güzel bir soru da yedinci soru diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme diğerlerinden farklı bir görevdedir diyor. Şimdi yine tersten başlıyorum. Bak E'ye baktık, bir köşeye geçmiş horul horul uyuyordu. İkileme nerede? Burada. Uyuyor yüklem. Nasıl uyuyor? Horul horul uyuyor. Durum zarfı olur gençler bu. Durum zarfı. D'ye baktım. İşlerimizin çoğunu aşağı yukarı bitirdik. Nasıl bitirdik? Aşağı yukarı bitirdik. Bak yine durum zarfı. Saçma sapan konuşup canımızı sıkma. Şimdi konuşup nedir burada? Fiilimsidir. Biliyorsunuz fiilimsileri nasıl soru sorarsanız alacağınız cevap ne olur? Zarf olur. Nasıl konuşup? Saçma sapan. Bak ikileme yine burada ne olmuş? Zarf olmuş. B'ye bakıyorum. Olanları duyunca koşa koşa yanıma geldi. Geldi yüklem. Nasıl geldi? Koşa koşa geldi. Koşa koşa geldi. Bak bu da ne olur? Bu da yine zarf olacak. İkileme halinde zarf karşımıza çıktı. Ufak tefek işlerle oyalanıyoruz sürekli. Oyalanıyoruz. Yüklem nasıl oyalanıyoruz? Ufak tefek. Oluyor mu? Olmuyor. İşlerle, bak burada isimdir. Nasıl işler? Ufak tefek işler. O zaman bu ne olacaktır? Bu sıfat olacaktır gençler. A'daki ufak tefek burada sıfat olarak karşımıza çıktı. O zaman farklı olan A'ymış. Cevabımız A ve sekizinci soru gelsin. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde azlık çokluk zarfı kullanılmıştır diyor. Hadi gel bakalım. Hava kararmadan şehirde olmalıyız. Ne zaman olmalıyız? Hava kararmadan. Nedir bu? Zaman zarfıdır. D'ye bakıyorum. Ne zaman geleceklerini bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne zaman var burada? Ne zaman ne olur burada? Soru zarfı olur. Dolayısıyla bunda geçtik soru zarfı. İnsanlar zamanlarını doğru değerlendiremiyor. Nasıl değerlendiremiyor? Doğru değerlendiremiyor. Bu da durum zarfıdır. B'ye baktım. Beni hayatım boyunca neden sevmedin? Neden? Niçin? Nedir burada? Soru zarfıdır gençler. Bu da olmadı. A'ya bakıyorum. Otogara en yakın benzinlik burasıydı. Bak en yakın benzinlik. Yakın benzinlik derken benzin burada isim. Yakın ise burada ne olur? Sıfat olur. Şimdi bir de sıfatı gösteren bir sözcük var burada. O da en. Yakın ama ne kadar yakın? En yakını. En, en derecesini bildiriyor. Dolayısıyla biz buna ne diyoruz? Biz buna gençler miktar zarfı diyoruz. Bir diğer adıyla buna ne deriz? Buna azlık çokluk zarfı deriz. O zaman doğru cevabımız A olacakmış. sekizinci soruyu da bitirdik. O zaman dokuzuncu sorumuz yavaş yavaş karşımıza gelsin. Aşağıdaki dizilerin hangisinde belirteç yani zarf yoktur diyor. Bakıyorum A'ya.
Yorulmam deme gönül, mutlaka yorulursun. Nasıl yorulursun? Mutlaka yorulursun. Bak. Dolayısıyla bu zarftır. A'yı eledik. Çizdik. B. Ortada seyrederken kenara savrulursun. Savrulursun yüklem. Ne zaman savrulursun? Ortada seyrederken. Bu da zaman zarfıdır. Bunu da bulduk. B'yi eledim. C. Zamanın tenceresi penceresi farklı gösterir. Gösterir yüklem. Nasıl gösterir? Farklı gösterir. O zaman bu da nedir? Durum zarfıdır. Geçtim. D. Temmuz'da buz tutarsın, Ocak'ta kavrulursun. Ne zaman kavrulursun? Ocak'ta. Ne zaman buz tutarsın? Temmuz'da. Bunlar da zaman zarfıdır. E'ye bakıyorum. Kafayı bozmaya değmez bu dünya gönül. Kafayı bozmaya değmez, değmez yüklem. Nasıl değmez? Yok. Ne zaman değmez? Yok. Ne kadar değmez? Yok. Nereye değmez? E, o da yok. Yani cevap alamıyorum gençler. E'de herhangi bir belirteç yani zarf yok. Doğru cevabımız Edirne ve onuncu soruya geçiyoruz efendim. Sabah kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf olarak kullanılmamıştır diyor. Çok güzel bir soru. Hadi gel bakalım. Bu sabah işe benim arabamla gidelim. Gidelim yüklem. Ne zaman gidelim? Bu sabah gidelim. Nedir bu? Zaman zarfıdır. Tamam, bunu geçtik. C'ye bakıyorum. Yarın sabah kahvaltıya gideceğiz. Gideceğiz yüklem. Ne zaman? Yarın sabah. Bu nedir? Zaman zarfıdır. Sabah hepimiz fazlasıyla mutluyduk. Mutluyduk yüklem. Ne zaman mutluyduk? Sabah. Yine bu zaman zarfıdır. Sabah herkesten önce evden çıkmıştı. Ne zaman çıkmıştı? Sabah herkesten önce. Nedir bu? Zaman zarfıdır. Şimdi bunları bulduk. Şimdi B'ye çok dikkat edeceksin. Bak B önemli. Sabah bütün umuduyla dolu verdi içimize. Bak yüklemler de dolu verdi. Peki ne zaman dolu verdi? Belli değil. Burada umudun sabah dolduğunu söylemiyor. Diyor ki sabah gelen sabah var ya içimize umutla doldu diyor. Dolu veren ne? Sabah. Bak özne görevinde kullanılmış. Yani bu belirteç değil gençler. Çok eleyici bir soru. Çok güzel bir soru. Tekrar söylüyorum. Burada umudun sabah dolduğunu söylemiyor. Diyor ki sabah umuduyla, güzelliğiyle geldi diyor. Akşam tüm güzelliğini bize getirdi diyor. Ne zaman getirdi? Akşam anlamında değil. Getiren kim? Akşam anlamında. Getiren kim? Sabah anlamında. Dolayısıyla burada belirteç yok. Doğru cevabımız B'ydi. Ve on birinci soruya geçiyoruz. Çok güzel bir soru daha. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde zaman bildiren söz öbeği sıfat tamlamasından oluşmuştur? Yani zaman zarfını bulacağız. Bakacağız sıfat mı değil mi? Yapmamız gereken şey bu. Gece şehir uykudayken çıkıp boş sokaklarda yürümenin zevki başka oluyor. Başka oluyor yüklem. Ne zaman başka oluyor? Gece şehir uykudayken. Bu nedir? Bu zaman zarfıdır. Şimdi bakıyorum. Gece şehir uykudayken sıfat tamlaması mıdır? Hayır, sıfat tamlaması değildir gençler. O zaman cevap bu olamaz. B'ye bakıyorum. Bu sabah karşı polisler yan binanın etrafını kuşattılar. Kuşattılar yüklem. Ne zaman kuşattılar?
Bu sabaha karşı. Şimdi bu nedir? Bu zaman zarfıdır. E peki bu sabaha karşı derken bu sabah nedir? Sıfat tamlamasıdır. Daha doğrusu işaret sıfatı var. İşaret sıfatı varsa sıfat tamlaması var. E o zaman gençler cevabım B olması gerekiyor. Burada tekrar söylüyorum, sıfat tamlaması var. Peki C'de, D'de, E'de ne var ona bakacağız. Müsaitsen geçen akşam bahsettiğin konuyu konuşmak için sana gelmek istiyorum. İstiyorum. Ne zaman gelmek istiyorum? Cevap yok. Alamıyorum. Geçen akşam bahsettiğin konuyu burada zaman değil. Bak dikkat et. Niçin sana gelmek istiyorum? Geçen akşam bahsettiğin konuyu konuşmak için. Bu durum zarfıdır. Zaman zarfı değildir. Dolayısıyla cevap olamaz. Geçtim. Gideceğimiz yerde zamanımızın az olduğunu unutmayalım. Ne zaman unutmayalım? Cevap yok. Zaman bildiren bir sözcük bile yok zaten. Öğle saatlerinde yapacağımız toplantı için hazırlık yapmaya başladık. Ne zaman başladık? Yine gençler cevap alamıyorum. Yani zaman bildiren bir sözcük yok. E, dolayısıyla doğru cevabımız B'ydi. Güzel bir soruydu ve on ikinci soruya geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yukarıda belirtilen tanıma uygun bir kullanım vardır? Yukarıdaki tanım neymiş? Zarflar fiil ve fiilimsilerin dışında sıfatları hatta zarfları da etkileyebilirler diyor. Ne demiştik? Bir önceki günde yani on beşinci günde şunu ifade etmiştim. Demiştim ki zarflar fiilleri belirtir, fiilimsileri belirtir, yeri gelir sıfatları belirtir, yeri gelir kendisini belirtir. Yani bir zarfı da belirtebilir. Burada da diyor ki hangisinde sıfatları ya da zarfları belirten bir zarf vardır diyor. Hadi gel bakalım. Öğretmenim bana kızgın olduğunu öğrenince çok üzüldüm. Çok üzülmek yüklem. Ne zaman üzüldüm? Öğretmenim bana kızgın olduğunu öğrenince. Burada sizce zarf bir başka zarfı ya da sıfatı belirtmiş mi? Hayır, belirtmemiş, eledik. B'ye bakıyorum. Fırına ekmek almaya gittiğimde sıranın bana gelmesi için biraz bekledim. Bekledim yüklem. Ne kadar bekledim? Biraz bekledim. Niçin bekledim? Fırına ekmek almaya gittiğimde sıranın bana gelmesi için. Ya herhangi bir sıfatı ya da zarfı belirten başka bir zarf var mı? Yok. Dolayısıyla bu da cevap olmaz. Bu dar zamanda bütçemizi korumak için en ucuz malzemeleri kullanmak zorundayız. Zorundayız yüklem. Peki zarf var mı? Yükleme soracağımız hayır yok. Burada dikkat edersen ucuz malzeme. Ucuz malzeme nedir gençler? Sıfat tamlamasıdır. Malzeme isim burada. Ucuz nasıl malzeme? Ucuz malzeme. Bu da niteleme sıfatıdır. Şimdi dikkat et. Ucuzu yani sıfatı gösteren başka bir sözcük daha var. Ucuz ama nasıl ucuz? En ucuz. Ne kadar ucuz? En ucuz. Bak dikkat et. Miktarını, derecesini gösteriyor. Ne demiştim ben? Eni görürseniz direkt oraya zarf var gözüyle bakabilirsiniz. Buradaki en de öndeki sıfatı gösteriyor. Burada da ne diyordu? Fiilimsilerin dışında sıfatları ya da zarfları etkileyebilir diyor. Tam da burada sıfatı etkilemiş. Dolayısıyla doğru cevabımız C olacaktı ve son soruya geçiyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ikileme diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır diyor.
Hadi gel bulacağız seninle. Şu işin üstesinden de iyi kötü gelmeyi başarsaydık kafamız rahatlardı. Bak nerede ikileme? İyi kötü. Gelme nedir burada? Gelme burada isim fiildir. Yani bir fiilimsi var burada. Nasıl gelmeyi? İyi kötü gelmeyi. Fiilimsi gösterdiği için ben buna ne diyeceğim? Ben buna durum zarfı diyeceğim. Yani bu zarftır. B'ye bakıyorum. Haberlerin doğru kişiye sağ salim ulaşacağından. Ulaşacağından burada nedir? Bir fiilimsidir gençler. Fiilimsiyi gösteren bir de ikileme var. Nasıl ulaşacağından sağ salim. Dolayısıyla bu da yine durum zarfı olacaktır. Durum zarfı. Rüzgar püfür püfür yüzüme eserken ben kahvaltımı yapıyorum. Bak burada eserken nedir? Bir zarf fiildir. Yani fiilimsi var. Peki nasıl eserken? Püfür püfür eserken. Püfür püfür. Bak ikileme bu durum zarfıdır. D'ye baktım. Kimse görünmemek için hızlı hızlı adımlarla olay yerinden uzaklaştı. Bak adımlar burada nedir? İsimler. Nasıl adımlar? Hızlı hızlı adımlar. İsmi gösterdiği için, daha doğrusu ismin bir özelliğini gösterdiği için ben buna ne diyeceğim? Buna sıfat diyeceğim. Yani hızlı burada sıfattır gençler. Buradaki ikileme sıfattır. Dolayısıyla doğru cevabımızın D olması lazım ama E'ye de bakacağız. Lafı her defasında evirip çevirip anlatmada. Anlatmada burada nedir gençler? Yine isim fiildir. Yani fiilimsidir. Nasıl anlatmada? Evirip çevirip anlatmada. Bak fiilimsi gösterdiği için bu da yine durum zarfı olacaktır. Farklı olan neymiş? D'ymiş ve böylelikle gençler dil bilgisi soru bankasındaki test birde zarflarla ilgili on üç tane soruyu çok güzel bir şekilde bitirdik. Birbirinden güzel sorular vardı. Bu soruları çözmek bize çok şey kattı. Ben burada bana düşeni yerine getirdim. Yani on üç tane sorunun çözümünü sizlere aktardım. Ayrıntıları, ince noktaların her şeyin altına çizdim. Sen ne yapacaksın? Tekrar sayfa altmış dokuzu açacaksın ve çözmeye devam edeceksin. Test iki zarflarla ilgili yine on üç tane soru var. Sonra test üç, test dört bu şekilde devam ediyor. Test beş de var gençler. beş tane test var burada toplam zarflarla ilgili. Her birinde on iki tane, on üç tane, on dört tane soru var. Sen şimdi bunu yerine getirdin ya, ödevi yaptın ama ikinci ödevin bu testleri çözmeye devam etmek. Durmuyorsun, soru çözmeye devam ediyorsun. Kafana takılan bir şey olursa da Instagram'dan bana sorabilirsin gönül rahatlığıyla diyorum. Ve böylelikle bu dersimizin sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Gerçekten beğen butonuna basıyorsunuz. Kanalıma abone oluyorsunuz. Ve en önemlisi de düşüncelerinizi yorum olarak benimle paylaşıyorsunuz. Olumlu ya da olumsuz her türlü düşüncenizi paylaşabilirsiniz. Çünkü bunlara ben ihtiyaç duyuyorum. Düşünceleriniz benim için son derece önemli. Bir sonraki yani on yedinci gün kamp videosunda tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kal.